Sıvılaşma ile ilgili anlatımımıza devam edelim arkadaşlar. Yine aynı zemin profiline bakalım. Buradan bir formül türeteceğiz. Sıvılaşma analizinde çok kullanılan formülü türeteceğiz. Şimdi zemin yüzeyinden Z derinliğindeki bir noktayı düşünelim. Bu nokta üzerindeki zeminimizin zemin kolonunun nasıl diyelim taban alanı bir birim olsun. Yani ini boyu birer metre olan 1 metrekare olsun bir kolonumuz. Kolonu dolduran kumun ya da zeminin ağırlığı W neye eşit bu? Gamma çarpı Z, yani prizmayı dolduran malzemenin birim ağırlığı çarpı derinlik. Derinlikle 1 metreyi çarptığımız zaman hacim oluyor. Hacim çarpı birim ağırlık sonuçta kuvvet eder. Evet, şimdi şuradaki iki kavramdan biraz bahsedelim. A max K kayadaki maksimum yatay yer ivmesi. A max Z zemindeki maksimum yatay yer ivmesi. Hatırlayın arkadaşlar, bir önceki anlatımda partikülün şu yöndeki hareketini biz ivme cinsinden dikkate alıyorduk. İvme ölçerler bunu ölçüyordu. Bu ivmeden kastımız akselerografların ölçtüğü ivme. Şimdi temel kayadaki sarsıntının karakteriyle zemin yüzeyindeki sarsıntının karakteri değişiktir arkadaşlar. Temel kayasında burada gördüğümüz grafikte, küçük grafikte y ekseninde A var, yerçekimi cinsinden, x ekseninde zaman var. 1G yerçekim ivmesi 981 cm bölü saniye kare, 1 santimetre kare bölü 1 santimetre bölü saniye kareye biz 1 gal diyoruz. Dolayısıyla yerçekim ivmesi 981 galdir arkadaşlar. Zeminler temel kayadan gelen sarsıntının karakterini az veya çok değiştirirler. Dolayısıyla zemin yüzeyindeki ivme kaydının karakteri daha farklıdır. Yani zemin yüzeyinde elde edilen bir akselerograf kaydının maksimum yatay yer ivmesi değeri kayadakinden çoğu zaman biraz daha büyüktür.
Arkadaşlar, sıvılaşma analizinde hatırdan çıkarmayın, aklımızda tutalım. Daima şunu yapacağız. Zemin yüzeyindeki maksimum yatay yer ivmesini kullanacağız. Japonlar şöyle yapmış, birçok yerde uygulaması var. Bir zeminde adamlar büyük bir şaft açıyorlar. Kuyunun tabanına akselerograf yerleştiriyorlar. Hem o noktada kuyunun tabanındaki ivme kaydını alıyorlar. Aynı zamanda bir de zemin yüzeyine koyup oradaki akselerograftan ivme kaydını alıyorlar. Bu tabi ileri bilimsel araştırmalar için yapılmış bir uygulama. Dersin ilerleyen kısımlarında Amax'ın nasıl bulunduğuna dair ilave açıklamalar yapacağım. Oradaki Amax'lar, unutmayalım, bir daha altını çizelim, kayaya ait. Siz ne yapıp edip zemin yüzeyindeki Amax'ı bulmak durumundasınız. Bunun özel yöntemleri var. Bunları biz ileri düzey jeoteknik derslerinde, lisansüstü derslerde açıklıyoruz. Burada onun ayrıntısına giremeyeceğim. Şimdi arkadaşlar, bu zemin kolonunun tepesinde yer hareketinin Z derinliğinde oluşturduğu kesme kuvveti, onun alana bölümü olan kesme gerilmesini bakın şuradaki değerlendirmelerle M yerine sigma bölü G koyduğumuzda olay ne olacak? Kolonun tabanındaki kesme gerilmesi eşittir o noktadaki normal gerilme çarpı zemin yüzeyindeki Amax bölü yerçekim ivmesi. Şimdi bu zemin kolonu arkadaşlar bir beton kolon gibi rigid değil. Dolayısıyla şuraya etkilediğiniz bir kesme gerilmesi şu derinliğe gelene kadar şiddetini biraz azaltır. Bunun için sıvılaşma analizinde bir gerilme azalım faktörü kullanıyoruz. RD. Yani buradaki tau'yu RD ile çarpacağız. Şurada gördüğünüz gibi. RD sayısal karşılığı ise 1 eksi 0,015 Z. Formülümüz bu şekle dönüştü. Kolonun tabanında sıvılaşma analizi yapacağımız noktadaki kesme gerilmesi bu forma dönüştü. Burada ise bir 0,65 katsayısı ekliyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın şurada bir kaydımız var. Neydi bu? Zemin yüzeyindeki ivme kaydı. Bu da onun maksimumu. Şöyle düşünün. Bu kaydın her yerinde ivme Amax kadar mı?
Şurada, şurada, şurada veya şurada. Hayır. Demiş ki araştırmacı, eğer demiş ben A max'ı 0.65 ile çarparsam, yani onun %65'ini alırsam, şöyle ve şurada, aşağı yukarı sanki tüm şu kaydın genliği aynı imiş gibi, burada bakın çok yüksek, burada çok düşük, aynı imiş gibi bir <clears throat> sonuca giderim demiş. Dolayısıyla A max'ı 0.65 ile çarpmış. Evet, son bir basamak daha kaldı. <clears throat> Bu formülü geliştiren araştırmacı şunu da yaparak nihayetlendirmiş işi. Diyor ki denklemin her iki tarafını efektif gerilme ile çarparsam, yani şunun şuraya şunu efektif gerilmeyle bölersem, şunu da efektif gerilmeyle bölersem şöyle bir formül elde ederim ve bu ne oluyor? Devirsel gerilme oranı olarak adlandırılan bu oran, Cyclic Stress Ratio İngilizcesi CSR, aşağı yukarı derinlikten bağımsız olarak her noktaya uygulanabilir bir forma dönüşmüş olur.